Böyle Sony ve üstte bir yine bir plak var. Müzikten genellikle böyle ihlal alabiliyoruz. Pipo ve tütün ürünlerini görüyorsunuz. Şurayı gösterelim şöyle. Pipo ve tütün ürünleri. Güzel pipo ve tütün ürünleri var burada. Yine ürünler çok güzel. Ve bu tarafa doğru biraz içerisi, bu taraf boş. Yine bu tarafta böyle çok güzel metal takılar mevcut. Metal ürünler. Şunlar ürünler genellikle burada orijinalliği çok yüksek oluyor. Ve burada güzel bir kılıç var. Ve savaş kıyafeti de var burada. Çok güzel. Yine kılıcı kuşanacağız, gideceğiz. Çok güzel ürünler. Bu tabloları var burada. Bu tarafta neler var? Bu tarafta da kokulu şeyler var. Ve yine bu ürünler var burada. Böyle şeyler. Bu kapılar asıyorlar ya genellikle evlerin girişleri. Yine burada da böyle fincan takımları mevcut. Böyle bir elektrik süpürgesi var. Ve kahve makinesi yine.
Evet, bir gelmiş can gelmiş.
Tıraş makinesi.
Evet, kalite marka.
Evet.
Evet can kardeşim, görüyor musun?
Genco Elektronik.
Görüyor musun kardeşim bak.
Evet.
Orijinal bakır. Senden geleni ne diyelim? 300.
Evet.
300. Bak kardeşim. MP3 çalar. Hem de müzik. Senden gelene ne diyelim? 500 kardeşim.
Evet abi.
Genco elektronik çıldırdı.
Çıldırdı.
Evet. Herkes bunu soruyor. Herkes bunu soruyor. Senden gelene 2 milyar. Normalde 3 milyar. Evet, bitmedi.
Evet abi.
Bir kobramız var arkadaşım. Çılgın. 65 defa basabiliyorsun bunu. 65 kademeli. Senden gelene normalde 1,5, senden gelene 1,200. Bitmedi. İşte çılgın ürünümüz geldi.
Süper.
Çılgın ürünümüz geldi. Kardeşim bu şekil yapabiliyorsun. Şunu şöyle açıyorsun. Şöyle. 6 6 5 kademe. Böyle yapıyorsun abi. İstediğin yere koy. İstediğin yere ağrıları geçiriyor. Ve ayrıyetten 5 TL 4 TL'de başlıyorlar kardeşim. Ne diyorum?
Evet.
Senden gelene 600. İnternet fiyatı normalde 100 kardeşim.
Adamsın.
Çek abi çek.
Tamam abi. Sana şöyle güzel bir de tek yapalım abi.